Borcumuz ödenmezse dükkanı haczedecekler, öyle değil mi?
Hı hı.
Ne oldu?
Borçlarımızı ödeyemediğimiz için haczettiler abi.
Üzüldüğün şeye bak! Ha tamirhane sahibi olmuşsun, ha da şoför, farkı ne? Biri arabanın içinde çalışıyor, biri dışında.
Ne demek istiyorsun?
Benim için üzülme demek istiyorum. Şoför olman hiçbir şey kaybettirmez bana.
Düşündüğüm şeyler başka artık. Borçlar ne olacak? Borçları nasıl ödeyeceğim onu düşünüyorum.
Bir araba bulur, gece gündüz çalışırsın. Eh ne yapalım, biz de biraz fedakarlık yaparız artık. Seni, senin durumunu anlamayacak kadar duygusuz bir kadın değilim herhalde. Öyle değil mi?
Ee, Taksim, Taksim!
Taksim bir iki. Taksim bir iki. Hemen kalkıyor Taksim bir iki, bir iki. Taksim bir iki. Taksim.
Taksim'e!
Sağ ol beyim.
Anlattıkların çok şaşırttı beni. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Artık kendi hayatını bulmaya çalış ve beni yok bile Erol.
Anlayamıyorum ne demek istediğini abi.
Evlilik bana kötü bir oyun oldu.
Fakat abi... Anlatmak istediğim şu ki...
Hiçbir şey anlatma. Kendi kendime sürdüğüm bu lekeyi gene kendim temizleyeceğim.
Yalvarırım ben de beraber geleyim.
Şimdilik imkansız. Bir aylık seyahat bu. Patron içeride bekliyor. Beyrut'a gideceğiz. Sana söz veriyorum, bir ay sonra gelip seni alacağım. Bana kalırsa hemen kocanın evine dön.
Dönemem.
Haydudun serserinin biridir, öldürür beni.
İçeride her şey hazır. Patron konuşmak istiyor seninle.
Burada bekle beni. Beş dakika. Beni istemişsin patron.
Evet, çok önemli bir konu.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Kim içerideki kadın?
Bir arkadaşım.
Sana bin kere aramıza kadın karıştırma dedim. Bilirsin hoşlanmam kadın milletinden. Üstelik de biraz fazla konuşuyor. Kadın milletine güven olmaz. Seni daha fazla sıkmaya devam ederse susturursun. Vakitsiz öten horozu sustururlar bizim işte.
Şey, merak etme. Ben içeri gidip atlatayım şunu. Karabela!
Buyur abi.
Hazırlıklı ol. Belki ihtiyacım olacak sana. Ameliyat için.
Olur, merak etme.
Hadi yavrum, evine götüreyim seni.
Ben de geleceğim seninle.
Olmaz.
Her şeyi duydum. Gerekirse ihbar ederim, kaçamazsınız.
Yapamazsın.
Yaparım. Kocam her şeyi biliyor nasıl olsa. Zaten ölmüşüm ben.
Peki yavrum. Madem istiyorsun sen de gel bu uzun yolculuğa. Ama ne yazık ki bazı yolların dönüşü olmuyor. Kocası geldi. Ben içeride oyalarken sen adamın arabasının bagajına yerleştir bunu. Hadi acele et. Kimi aradın?
Işığa çıkarsan belli olur. Belki de seni. Karım nerede?
Karının bekçisi değilim. Emniyet müdürlüğü mü? Bir ihbarım var.